Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 2025 yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet sevgili burçtaşlarım, ben de terazi burcuyum. Bakalım 2025 yılı gökyüzünde bizim için neler var? Özel bir yıl, güçlü bir yıl, biraz kendimizle ilgilenmemiz gerektiğini, hayatımızı düzenlememiz gerektiğini işaret ediyor. Bunlar tabii ki kişisel becerilerimiz, iş ve mesleki konularımızla ilgili bazı fırsatları da bize sunuyor. Ama aynı zamanda hayat kalitemizi arttırmak için, işimizden, yaşamımızdan daha fazla verim almak için de belki biraz kendimizle ilgili düzenlememiz gereken işte alışkanlıklarımız var, yaşam şartlarımız var, sağlık konuları var. Bunları şöyle bir daha fazla mercek altına alabileceğimiz bir yıl. Genel resmi görmek için biliyorsunuz ay düğümlerini takip ediyoruz. Kadersel dokunuşları çünkü onlar yapıyor. Ay düğümleri yıl genelince Başak ve Balık aksında olacak. Tutulmalar da burada olacak. Kuzey düğüm 6. evinizde, güney düğüm 12. evinizde. Bu durumda biraz 6-12 aksı yılın geneline yayılan bir tesirle sizin için önemli. Ve tutulmalar, ilk tutulma döngümüz Mart ayında. Daha sonra Eylül ayında olacak. Mart ayındaki tutulmayla beraber hemen ayın başında 14 Mart'ta 23 derece Başak Burcu tutulması 12. evinizde meydana gelecek. Bu bir ay tutulması. Ay tutulması olduğu için duygusal anlamda çok etkileyici olabilir ama farkındalığımızı da arttırabilecek bir tutulma. Bazı yüzleşmelerimiz var. Özellikle hani bizim için Eylül'de başlamış bazı konular olabilir bunlar. 2024 Eylül'ünden bu yana hayatımıza gelmiş bazı konular olabilir. Ya da devam etmekte olan konular olabilir. İşte bunların bir yol ayrımına gitmesi, sonuç almamız, bazı yüzleşmeler söz konusu. Aslında biraz daha hani böyle hayatın manevi yanlarına da odaklanıyoruz. Biraz inziva, yalnız kalma, kendimizi dinleme olabilir. Ruhsal anlamda şifa arayışları, terapiler, bilinçaltı çalışmaları için iyi bir dönem. Sağlıkla ilgili uygulamalarımız olabilir, sağlık kontrolleri olabilir, check-up yaptırabiliriz, hastanelere gidebiliriz. Yani kendimiz için ya da yakınlarımız için hani bunlar daha fazla gündemde olabilir. Ve yine hemen Mart ayında 29 Mart'ta bu sefer Koç burcunda bir güneş tutulması var. Koç burcundaki son tutulma. 2023 yılından bu yana aslında Koç terazi tutulmaları hayatınızı şekillendirdi. İlişkilerinizle ilgili bazı yeni yapılar kurdu. Bu tutulma yine bir ilişki dinamiğini aktifleştiriyor. Belki bir gündemde olan bir ilişkiyle ilgili karar verme sürecindesiniz ya da bir adım atacaksınız. Tabii ki yeni teklifleriniz olabilir. Bunları değerlendirme aşamasında da olabilirsiniz. Ancak dikkat edilmesi gereken bir önemli tema var. 2025'in başından itibaren çok fazla geri giden gezegen var gökyüzünde. Yani 2025'in ilk çeyreği bu retro gezegenler nedeniyle bizi biraz zorlayabilir. 2024'ün aralığında biliyorsunuz Mars retroya geçti ve 2025 başında ocağından itibaren Yengeç'te devam edecek bu gerileme.
Mars'ın yengeçteki gerilemesi sizin için önemli. Çünkü biraz açısal olarak da zorluyor. Özellikle Ocak ayında bunu daha fazla hissedebilirsiniz. Yapmak istediğiniz işler olabilir, kariyerdeki çalışmalarınız olabilir, mesleki konular olabilir. Bazılarınızda biraz da aileyle ilgili konular var, ebeveynlerle ilgili konularınız var. Zorlanmalar var. Yani biraz böyle enerji düşüklüğü, böyle bir geri çekilme ya da mücadele edip de hani sonuç alamama durumları, bunları daha fazla yaşayabilirsiniz. Bunlar tabii ki biraz hani hayatta zorluyor ama Mars'ın düzelmesiyle beraber Şubat sonundan itibaren yavaş yavaş bunlar enerjinizi toplayarak çözebileceğiniz, ilerleyebileceğiniz konular. Özellikle 18 Nisan'dan sonra Mars'ın Aslan'a geçmesi sizi özgüven anlamında daha fazla destekleyecek. Biraz daha sosyalleşme, hayattan keyif alma, eğlenceli aktivitelere katılma, yaratıcı çalışmalar yapma ya da bir şey istediğiniz bir şeydir hayata geçirme konusunda belki risk alabilirsiniz, daha cesur davranabilirsiniz. Yani bunları Nisan ayından sonra daha güçlü bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Mart ayındaki tutulmalarda gezegeniniz Venüs retro harekette olacak. Yani Venüs 2 Mart'ta Koç'ta başlıyor retroya. 13 Nisan'a kadar devam edecek ama Koç'ta başlayıp Balık'ta devam edecek. Ve Merkür yine Mart ayında 15 Mart'ta Koç'ta retroya başlayacak. 7 Nisan'da Balık'ta devam edecek. Hem Merkür hem Venüs aynı noktalarda geriliyor. Ve aynı noktalarda da tutulma aksı var. Yani tutuluyor. Ay tutulması, güneş tutulması. Bu ne demek? Biraz sistem dikkat çekiyor. Yani özellikle bir sorununuz varsa çalıştığınız yerde, iş yerinizde memnun değilseniz çalışma ortamınızdan, burada sorunlar daha fazla görünür hale gelebilir. Yani örneğin Eylül'de, 2024 Eylül'ünde bir işe başladınız. Ama şimdi belki memnun değilsiniz ve bunları sorguluyorsunuz. Ya da yanınıza bir eleman aldınız, onunla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Beraber çalıştığınız kişiler, hizmet aldığınız kişi, evinizdeki yardımcınız, bakıcınız ve benzeri konular. Bakın buralarda bazı problemler çıkabilir. Çünkü hizmet aldığınız kişilerle de ilişkileriniz, anlaşmalı, sözleşmeli ilişkilerinizde gözden geçirmeler var. Sorunlar varsa bunlar görünür hale geliyor. Çünkü Satürn de hala da Balık burcunda. Yani Satürn biraz daha sizin iş ve çalışma koşullarınıza, hizmet aldığınız kişilere dikkat çekiyor. Çoğu zaman sorumluluklar çok arttığı için biraz böyle yardım alamadığınızı hissediyorsunuz. İşte yardım almak istiyorsunuz, doğru kişiyi bulamıyorsunuz. İşte böyle bir dönemdesiniz. Bununla birlikte sağlık konularına özen göstermek gerekiyor. Bağışıklığınız zayıf olabilir, özellikle Mart ayında sağlık sorunlarına daha açık olabilirsiniz. Bağışıklık sistemi problemleri, bazı alerjik problemler, sindirim sistemi problemleri, Hormonal dengesizlikler falan, bunları görebiliriz. Dolayısıyla eğer bir tedavi içerisindeyseniz, uzun vadeli bir tedavide belki tedaviyi tekrar gözden geçireceksiniz. Belki orada bir yanlışlık var, eksiklik var. Bunları düzenlemek gerekiyor. Diyete başlamak, beslenme programını değiştirmek falan, zararlı alışkanlıkları bırakayım, bu bana zarar veriyor dediğiniz şeyleri hayatınızdan çıkarın. Yani bunlara çok fazla odaklanıyoruz. Ve bunun yanı sıra biraz evcil hayvanlarla ilgili konular var. Evcil hayvan sahibi olabilirsiniz 2025'te. Ama evcil hayvanlarınız varsa onlarla da daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Belki onların sağlıklarıyla ilgili biraz gündemler olacak, bakımlarıyla ilgili. Ve siz zaten hayvanlarla ilgili olan bir burçsunuz. Yani bu konuları biraz daha belki genele de yayılabilir. Daha fazla ihtiyaç sahipleriyle, yardıma ihtiyacı olanlarla, işte sokak hayvanlarıyla, kimsesizlerle, muhtaçlarla yardımlaşma temalarının, sosyal hizmet ve hizmet çalışmalarının biraz daha böyle hayatınıza girdiğini hissedebilirsiniz. Sevgili teraziler, 2025 yılında kolektif gezegenlerimizin birçoğu burç değiştiriyor. Gerçekten bu anlamda ilginç bir yıl. Çünkü hızlı ard arda birçok gezegenin burç değiştirmesi kuşkusuz kolektif alanda da dünya üzerinde de çok hızlı enerjilerin değişimini ve yenilikleri getirecek hayatımıza. Öncelikle Satürn. Satürn ayın yani Mayıs'ın 24'ünden itibaren Balık'tan ayrılıp Koç'a geçecek. Bu tabii ki sizin için önemli bir transit, orta vadeli bir transit. Aslında bu yıl sadece biz Eylül başına kadar Satürn'ü Koç'ta göreceğiz. Geri harekete geçince tekrar Balık burcuna dönecek sonbaharda. Esas yerleşimi 2026 yılında. Sanki bir ön izleme gibi düşünün. Şöyle bir ilk derecelerdeki bir hareketi belki bazı işaretler getirebilir. Şimdi karşıt burcunuza gelince sevgili teraziler, bu ilişkilerle ilgili her türlü konuda biraz daha elinizi taşın altına koymanız gerektiğini, biraz daha sorumlulukların öne çıkacağını gösteriyor. Var olan ilişkilerde de tabii ki bazı baskılar artabilir ya da eşinizle ilgili biraz daha belki gündemleriniz olabilir, zorluklar ya da aşılması gereken sorumluluklar olabilir. Bunlar özellikle dikkat çekiyor ve Eylül'e kadar bazı işaretleri alabilirsiniz. Ama almayabilirsiniz de. Dediğim gibi bu orta vadeli bir transit 2026 yılında da bu gündemde olabilir. Ve Mart'ta Neptün Koç'a geçiyor. İlk geçiş olarak ve bu iki gezegen eş zamanlı bir şekilde şöyle bir Koç'a doğru yola çıkacaklar. O da Ekim ayına kadar, 23 Ekim'e kadar kısa süreli ilk derecelerde şöyle bir kendini gösterecek. 2026'da tamamen yerleşecek Koç burcuna, o 2039'a kadar kalacak. O uzun süreli bir etki biliyorsunuz. Satürn tam karşıt burcunuz Koç'ta olacak. Şimdi bu iki gezegen Neptünle Satürn birbirine çok zıt enerjiler olan gezegenler. Haziran ve Temmuz'da da çok yaklaşacaklar, bir arada olacaklar. Bu durum birazdan ilişkilerde bir yandan Satürn'ün istediği düzen, disiplin, sorumluluk, mantık anlamında bir orada etki varken Neptün'de belirsizlik, böyle bir kararsızlık, biraz daha böyle hayalcilik getirebilir. Dolayısıyla bu iki enerjiyi dengelemek biraz zorlaşabilir ve bunun üzerinizde özellikle psikolojik bazı baskıları olabilir. İlk dereceler, özellikle 0, 1, 2 dereceler daha fazla etki alıyor. Yükselen ve güneş derecesi olarak, özellikle yükselen olarak hani burada eğer bu derecelerde ise yaz aylarında biraz hani eşle ilgili, partnerle ilgili konuları ya da bazı uzun süreli anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi, ortaklıklarınızı sorgulayabilirsiniz ve buralarda bazı baskılar hissedebilirsiniz. Ve Uranüs 7 Temmuz'da İkizler Burcu'na geçecek. O da şöyle bir 8 Kasım'a kadar bize ilk işaretlerini verecek. Esas yerleşimini 2026'da göreceğiz. Tabii bunlar kolektif gezegenler. Neptün, Uranüs, Plüto daha çok dünya üzerinde. Yani tüm insanlığı etkileyebilecek sosyolojik, politik, ekonomik, teknolojik gelişmelerle ilgili aslında. Bunları belki birazdan bizi şaşırtacak durumlarla karşılaşacağız yıl genelinde. Ancak hani bireysel olarak baktığımızda Uranüs'ün ikizlerdeki hareketi sizin için iyi. Çünkü o bir hava elementi. Siz de öylesiniz sevgili teraziler. Plüto da Kova burcuna artık yerleşti 2024 Kasım'ından bu yana. Uranüs ile Plüto arasında da böyle güzel bir hava üçgeni oluşacak. Hatta bir ara işte Koç burcundaki Satürn'e, Neptün'e de böyle bir uçurtma açısı falan oluşacak. Bu enteresan bir gökyüzü oluşturuyor. Bunları daha çok işte Temmuz ayında, Ağustos ayında yaşayabiliriz. Hayatımızda gerçekten o hava elementinin rüzgarı gibi bazı hızlı gelişmeler hissedebilirsiniz. Hangi alanlardan gelebilir bunlar? Daha çok bunlar hava burçları, işte 5. eviniz, 9. eviniz, çocuklarla bağlantılı konularda hızlı gelişmeler ve hayatınızda açılımlar olabilir. Eğitim konularında, özellikle yurt dışı konularında biraz Uranüs sürprizler getirebilir size. Hani çok planda olmayan seyahatlere çıkabilirsiniz, yolculuklarınız olabilir. Eğitim fırsatları, ticari ve teknolojik bazı gelişmeler ve bu alanlardaki iş fırsatları, işbirlikleri fırsatları, yani ilginç durumlar olabilir sevgili teraziler ve bu özellikle hava burçlarındaki bu geçişten en fazla olumlu etkiyi de önümüzdeki 2026'da 27'de alacak burçlardan biri sizsiniz. Dolayısıyla yaşamınızdaki bazı dinamikler hızlı bir şekilde değişiyor. Akademik çalışmalar ve eğitim konularında da çok ilginç fırsatlarla, belki böyle hiç ummadığınız yerlerden fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ve sevgili teraziler, Güneş sistemimizin şans dağıtan gezegeni Jüpiter bu yıl 9 Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda. Bu güzel. Siz zaten bundan 2024'te de Mayıs sonundan itibaren Jüpiter'den destek alıyorsunuz. Bu sizi özgürleştirirken ufkunuzu geliştiriyor ve gerçekten şu ana kadar da belki bazı güzel imkanlarla karşılaştınız. Eğer karşılaşmadıysanız 9 Haziran'a kadar hala daha Jüpiter desteği sizinle olacak. Ben en fazla seyahat edecek burçlardan birinin siz olduğunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda gerçekten yurt dışı ile bağlantılı işlerin, gelişmelerin hayatınızda biraz daha aktifleştiğini ve buralarda bazı fırsatlarla karşılaşabileceğinizi de söyleyebilirim. Medya, yayıncılık işleriniz, internet üzerindeki işleriniz, girişimleriniz, iletişimle ilgili alanlar, eğitimle ilgili alanlarda en şanslı burçlardan biri sizsiniz. Ve 9 Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç'e geçecek. Şimdi Yengeç'te Jüpiter çok güzeldir. Yani burada olmayı sever, yücelir, en cömert, en bereketli haliyle Yengeç'tedir ve sizin kariyer evinizde parlayacak, kariyer için güçlü bir dönem, çalışmalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir dönem. Şu ana kadar belki bir yıldır bir konuda eğitim alıyorsunuz, kendinizi geliştirdiniz. Şimdi artık işte elinize aldığınız sertifikanızla belki bir mesleğe başlayacaksınız, belki kendi işinizi kuracaksınız, çalışmaya başlayacaksınız. Kariyerde size fırsatlar getiriyor. Çalışıyorsunuz, burada büyüme imkanlarınız olabilir. Statünüz artabilir, güçlenebilirsiniz, başarılı olabilir, ünlü olabilirsiniz, dikkat çekebilirsiniz. Gelirlerinizde tabii ki artışlar olabilir. Özellikle Haziran ayında biraz hani bu Jüpiter'in Satürn'e, Neptün'e kare açısı olacak. Bu ilk derecelerdeki, yani 0, 1, 2 derecelerdeki hareket biraz hani bazı konularda kararsızlıklar, belirsizlikler ya da böyle bir kısıtlanma enerjisi yaratabilir ama Temmuz'dan itibaren bence işler biraz hızlanacak gibi görünüyor ve daha fazla kariyer konusunda destek alacaksınız gibi görünüyor. Bununla birlikte sevgili teraziler, burası kariyer evi, iş meslek olabilir ama hani belki anne baba olacaksınız, ebeveyn olacaksınız. Çünkü aileyi çok destekler Jüpiter Yengeç'te. Evleneceksiniz, yuva kuracaksınız, ev alacaksınız. Ev almak için de süper bir dönem Jüpiter Yengeç dönemi. Hani tüm bunları Temmuz'dan sonra özellikle 2026 Haziran sonuna kadar burada kalacak Jüpiter değerlendirebilirsiniz. Ve yılın ikinci tutulmalarını Eylül'de yaşayacağız. 7 Eylül'de 15 derece Balık burcunda ay tutulması meydana gelecek. Jüpiter'den destek alıyor bu tutulma. Dolayısıyla iş, meslek konularında, kariyer konularında yardımcı olan, sizi destekleyen, belki hak edişlerinizi alabileceğiniz keyifli bir tutulma. Ve 21'inde Başak Burcu'nun 29 derecesinde Güneş tutulması var. Bu tutulma da aslında iş ve çalışma koşullarınızı etkileyen bir tutulma. Biraz hayatınıza daha fazla düzen getirmenizi istiyor. Ama bazı şeyleri de hayatınızdan çıkarmanızı istiyor.
Yani bir bakış açısıdır, bir belki işle ilgili bir yolunuz, izlediğiniz yoldur ya da sağlıkla ilgili işte günlük hayatınızdaki alışkanlıklarınızla ilgili konular olabilir. Hayatınızda böyle bir iyileşme, bir sadeleşme istiyor sizden, bir yeni düzen kurmanızı istiyor. Bu temalar zaten hani Eylül'den sonra yılın son aylarında günlük yaşamımızda bir şekilde etkileyip şekillendirebilecek ana konular sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.